Liyan merhaba. Bana bir soru ilettiler. Koronavirüs nasıl bulaşır? Bu soruyu sen sormuşsun. Doğrusu çok şanslıyım. Çünkü bugünlerde sorulacak en önemli soruyu sen sormuşsun. Seni de kutluyorum o nedenle. Peki nasıl bulaşır? Önce virüs nedir onu söylemek isterim. Virüs gözle göremediğimiz kadar küçük mikroplardır. İşte bu gözle göremediğimiz kadar küçük mikrop diye adlandırdığımız virüs, hasta bir kişinin öksürmesi, aksırması, hapşırması durumunda ağzından çıkan o damlacıkların içinde yer alır. O damlacıklar kişi hapşırdığında, öksürdüğünde etrafa saçılır ve biz eğer bu hasta olan ve ağzından damlacık çıkan kişiye çok yakınsak o zaman bize geçer bu mikroplar. Bir diğer yol, kişi öksürdüğünde, hapşırdığında örneğin masanın üzerine bu mikro damlacıklar gelebilir ya da kapı koluna gelebilir ya da kitaba, deftere gelebilir. Eğer ondan kısa bir süre sonra biz bu kitaba, deftere, masaya elimizi sürersek, elimizi sürdükten sonra ağzımıza, yüzümüze, gözümüze değdirirsek, evet işte bu yolla bulaşır. O nedenle elimizi asla gözümüze, yüzümüze sürmeyelim. Ne zaman ki eğer ellerimizi sabunla, büyüklerin göstermiştir, uzun bir süre düzgün şekilde yıkarsak, evet ondan sonra mikrop elimizden uzaklaşır. Dolayısıyla virüs nasıl bulaşır sorusunun cevabı hasta kişilerin aksırdığı, öksürdüğü, hapşırdığı zaman ağzından çıkan damlacıklar yoluyla bulaşır. Kendine dikkat et, sağlıkla, iyilikle kal Liyan.